You will probably scream a lot, and that is exactly what I want you to do. <laughs> It's what turns me on.
Unbelievable. It was just crazy.
We were shocked. Shocked.
Were you involved in any way?
No. Kind of, but yeah.
Kind of?
David Parker Ray 1990'ların ortalarından 1990'ların sonlarına kadar New Mexico'da düzinelerce kadını kaçırdı ve onları oyuncak kutusu verdiği işkence odasında acımasızca, vahşice öldürdü. 19 Mart 1999 tarihinde 22 yaşındaki Cynthia Vigil yine New Mexico Albuquerque'de bir otoparkta işini yaparken, işi bu arada hayat kadınlığı, sivil polis olduğunu iddia eden bir adam ona seks işçiliği yapmaktan tutuklandığını söyledi ve arabasının arkasına bindirdi. Bu adam tabii ki sivil polis değildi. David Parker Ray'di. Ve Cynthia'yı yakınlardaki oyuncak kutusuna götürdü. Yani işkence odasına. Ses geçirmez karavanına. Sonra ise onu karavandaki bir masaya zincirledi. Sonraki 3 gün boyunca benim de anlayamadığım bir şekilde kız arkadaşı olan Cindy Handy ile birlikte, yani onun da yardımıyla Cynthia'ya tecavüz etti ve işkence etti. David ve Cindy, Cynthia'ya işkence etmek için başlıca kırbaç, tıbbi ve cinsel malzemeler, ayrıca elektroşok kullandılar. İşkenceye başlamadan hemen önce David, biraz sonra Cynthia'ya nelere katlanmak zorunda olduğunu detaylıca anlattığı bir konuşma gerçekleştiriyordu. Bu konuşmayı da kayda alıyordu. Katlanmak zorunda olduğu şeylerden başlıcası Cynthia kendisine sadece efendi demek zorundaydı. Yanındaki kız arkadaşına da hanımefendi. Ayrıca kendisiyle konuşulmadıkça hayatta konuşamazdı. Daha sonra da kendisine nasıl tecavüz edeceğini, tacizlerine nasıl devam edeceğini ve işkencenin detaylarını açıklıyordu. Cynthia daha sonra vereceği röportajda şunları söylemişti. Konuşma tarzından bunun ilk seferi olmadığını hissettim. Sanki ne yaptığını biliyor gibiydi. Bana ailemi bir daha asla göremeyeceğimi söyledi. Diğerleri gibi beni de öldüreceğini söyledi.
Videoya devam etmeden önce arkadaşlar ben yine küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bir kontrol edebilirsek eğer hemen aşağıdan kanala abone miyiz yoksa değil miyiz? Bildiğiniz gibi ne kadar çok etkileşim olursa kanal o kadar çok öne çıkarılıyor. Eğer ki abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Video sonunda da videoyu beğendiyseniz eğer lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Hadi gelin devam edelim şimdi. Neyse ki işkence henüz ilerlememişken, yani 3. gündeyken Cindy, David işteyken Cynthia'nın kelepçelerinin anahtarını yanlışlıkla Cynthia'nın bağlı olduğu masanın üzerine bıraktı. Cynthia da fırsat bu fırsat diyerek hemen anahtarları kaptı ve ellerini çözdü. Cindy tabii ki şaşırmıştı. Onu durdurmaya çalıştı. Fakat neyse ki Cynthia bir buz kıracağıyla onu bıçakladı. Karavandan çıplak bir şekilde üzerinde yalnızca köle tasması ve asma kilitli zincirlerle kaçtı. Çaresizlik içinde yakınlardaki bir evin kapısını çaldı. Ev sahibi merhametliydi. Cynthia'yı içeri aldı ve hemen polisi aradı.
Yes, I'm calling for a young lady that ran into the house. She says she's just been raped. She's got a chain on her and everything. Send someone right away. This lady's naked and everything else. She said they've been holding her for 3 days.
Daha sonra da David'le birlikte kız arkadaşı Cindy tutuklandı. Ve bu sayede bu çiftin işlediği mide bulandırıcı suçları öğrenmiş oldular. Böyle anlatıyoruz ama bu adam kim? David Parker Ray 1939 yılında New Mexico Belen'de dünyaya geldi. Genellikle büyük babasının yanındaydı. Yani onu büyük babası büyüttü diyebiliriz. Fakat bu gerçek kendisini sürekli döven babasını sık sık görmediği anlamına da gelmez. Yani bir seri katil vakasında yine ailevi sorunlar var. Zaten bunun haricinde de çocukluğu hakkında çok fazla şey bilinmiyor. David biraz yaşı büyüdüğünde, yani genç bir delikanlı olduğunda kızlarla konuşamıyordu. Çok utangaçtı. Bu yüzden de yaşıtları tarafından devamlı zorbalığa maruz kalıyordu. Hal böyle olunca David daha fazla içine kapanmaya devam ediyordu. Böyle olunca da çareyi uyuşturucu ve alkolde buldu. Kendini uyuşturucu ve alkolün kollarına bıraktı. Yaşı geldiğinde ABD ordusunda görev aldı ve onurlu bir şekilde de terhis etti. Utangaç falan dedik ama David tam 4 kez evlenip boşandı. Tabi akıllara şu geliyor. Utangaç olmasaydı ne yapardı acaba? Neyse, sonunda da New Mexico'da yine tamirci olarak bir iş buldu kendine. Bugüne kadar David'in bu suç çılgınlığına tam olarak ne zaman başladığı bilinmiyor. Tahminlere göre 1950'li yılların ortalarında başlamış. İşin ilginç yanı da Tüm bunların ortaya çıkması Cynthia'nın o karavandan kaçmasıyla oldu. Yani eğer ki David'in kız arkadaşı Cindy anahtarları o masanın üzerinde unutmasa bütün bunları belki de bilemeyecektik. Ve David'le birlikte kız arkadaşı öldürmeye devam edeceklerdi. True TV'nin haberine göre David'i Cynthia'yı kaçırmakla tutuklayan polis hemen bir arama izni çıkarttı. Ardından David'in karavanını ve evini aradı. Yetkililer bu adamın karavanını gördükten sonra adeta şok geçirdi. Tabi her zaman karşılaştıkları bir manzara değil. Bu durumdan ayrıca çok rahatsız da oldular. David'in Oyuncak Kutusu isimli karavanın ortasında jinekologların kullandığı tipten bir masa vardı. Ayrıca kurbanlarını yatırdığı masanın üzerine bir de ayna döşemişti. Ki kurbanları kendilerine yapılan işkenceyi an be an görebilsin. Yerde ise kırbaçlar, zincirler, kayışlar, makaralar, kelepçeler, bacak ayırma çubukları, cerrahi bıçaklar, testereler ve çok sayıda da seks oyuncakları vardı. Yetkililer ayrıca David ve arkadaşları kurbanına tecavüz ederken hareket edememeleri için kullanıldığı anlaşılan ahşap bir düzenek de buldu. Duvara sabitledikleri tüyler ürpertici diyagramlardaysa acı çektirmek için farklı yöntemler gösteriliyordu. Bizim hayalimiz bir tane karavan alalım, onunla ülke ya da dünya turuna çıkalım olur. Bu manyak da işkence odası yapmış. Neyse, bu karavanda bulunan bu anlattığımız tüm rahatsız edici keşiflerin belki de en dehşet verici olanı şuydu. David ve kız arkadaşı tarafından tecavüze uğrayan ve işkence edilen, dehşete düşmüş bir kadını gösteren 1996 tarihli bir kasetti. David'in Cynthia'yı kaçırmasının ardından tutuklanması kamuoyunda bir yankı uyandırmıştı. Tam bu sıralarda başka bir kadın daha ortaya çıktı. Bu kadın ise Angelina Montano'ydu. Angelica'nın hikayesi de şuydu. Bir sebepten dolayı David'in evine uğramıştı ve o sırada David tarafından bayıltılmış ve defalarca tecavüze uğramıştı. Angelica bu süreci atlattıktan sonra bir yol kenarına atılıp bırakılmıştı. Neyse ki orada bir polis tarafından bulunmuştu. Fakat işin kötü yanı Angelica'nın davasının üzerine düşülmemişti. Yani apaçık bir mağdurdu. David kurbanlarına Genellikle işkence ettiği sıralarda sodyum pentotal ve fenobarbital gibi maddeler enjekte ediyordu ki böylece işkenceden çıktıklarından sonra neler yaşadığını hatırlayamasınlar. Fakat şimdi şöyle bir şey vardı. Angelica artık tek değildi. Onunla aynı kaderi paylaşmış olan Cynthia da onunla birlikteydi. Yani iki kader ortağı birleşti ve David'e hemen bir dava açtılar. Polis David'in kız arkadaşı Cindy Handy'ye aşırı bir baskı kurdu. Ve böylece Cindy bütün bildiklerini ortaya döktü. Yani bütün işkence sürecini anlattı. Kadının ifadesine göre David'in bu tecavüz işkence sırasında aslında ortağı bir kişi değildi. Yani onun kız arkadaşından başka birileri daha vardı. Şimdi duyunca çok şaşıracaksınız. Ben çok şaşırmıştım çünkü. Onun suç ortaklarından biri de kendi kızı Glenda Jessie Ray'di. Evet, adamın tecavüz ve işkence suç ortağı kız arkadaşı ve kızıydı. Bir de kızının arkadaşı vardı. Dennis Roy Yancey. Ve bu vahşi saldırılardan bazıları da cinayetle sonuçlanmıştı. Dennis Roy Yancey daha sonra David ve kızı tarafından kaçırılan, günlerce tecavüz edilen, işkence edilen Mary Parker'ın kendisi tarafından boğularak öldürülmesini anlattı. Bu korkunç hikayeye göre ve David'in bilinmeyen diğer kurbanları için ürpertici sonuçlarına rağmen bu oyuncak kutusu karavanından bir kişi daha kurtulmayı başarmıştı. Şaşırtıcı bir şekilde bu kişi size az önce bahsettiğim karavanda bulunan 1996 tarihli video kasetteki kadındı. Videodaki kadınla ilgili bazı bilgiler kamuoyuna açıklandıktan sonra kimlik tespiti yapılabilmişti. Bu kişi Kelly Garrett'tı. Bu arada teşhis eden kişi de eski kayınvalidesiydi. Kendi kızının bu adamın elinden sağ kurtulmasını öğrendikten sonra eminim çok dua etmiştir. Kelly, David'in kızı ve onun suç ortağı olan arkadaşının eski bir arkadaşıydı. 24 Temmuz 1996 tarihinde Kelly kocasıyla kavga etmişti ve hayatının hatasını yapmıştı. Kocasıyla kavga etmesi değil. Ya bunlar her ailede olabilir. Fakat Kelly sakinleşmek için ve evden biraz uzak durmak için Jesse ile birlikte bir bilardo salonunda sabahlayarak geçirmişti. Fakat bilmediği bir şey vardı. En yakın arkadaşı ve onun ailesi bir katildi. Jesse, Kelly'nin birasına bir ilaç katmıştı. Gözünü açtığındaysa boynuna tasma çoktan geçirilmişti. David oyuncak kutusunda ona 2 gün boyunca tecavüz etti. İşini bitirdikten sonra da boğazını kesip bir otoyol kenarına atıp onu ölüme bıraktı. Fakat Kelly bu saldırıdan mucizevi bir şekilde kurtulmayı başardı. Fakat başına gelmeyen kalmadı. Yani en başta kaçırılıp 2 gün boyunca tecavüze uğradı. Boğazı kesilip yol kenarına atıldı. Bu saldırıdan kurtuldu. Fakat kendisine ne kocası ne de polis inandı. Hatta kocası inanmamakla kalmadı, kendisine boşanma davası açtı. Kendisine enjekte edilen ilaçlardan dolayı Kelly o 2 gün boyunca yaşadığı şeyleri çok net hatırlayamıyordu. Fakat bir şeyden emindi. Kendisine bir karavanda tecavüz ve işkence edilmişti. Ama detaylara çok hakim değildi. David'in bu suç çılgınlığı video başında da söylediğimiz gibi 1950'lerden 1990'lı yılların sonuna kadar uzandığı tahmin ediliyor. Bu kadar uzun süre paçayı sıyırabilmesinin sebebi olarak da, yani burada aşağı yukarı bir 40 seneden bahsediyoruz. Bunun sebebi olarak düşük gelirli kadınları hedef alması öngörülüyor. Ayrıca buna ek olarak da kurbanlarına ilaç veriyordu. Yani Kelly'nin başına gelenleri az önce anlattım. Kimse onlara inanmıyordu. Üzücü olan şeylerden diğeri de David'in tam olarak kaç kadına bu şekilde davrandığı net olarak bilinemiyor. İşin daha da kötüsü bu adam hiçbir zaman cinayetten hüküm giymedi. Evet, hiçbir zaman cinayetten hüküm giymedi. Fakat yine de 50 kadar kadını öldürdüğüne inanılıyor. Polis bu vakayı araştırırken acımasız bir şekilde birkaç kadının ölümünün anlatıldığı günlük ele geçirdi. Ayrıca günlükle beraber birçok şey buldular. Yüzlerce giysi, mücevher, kişisel eşya vesaire. Aslında birçok kanıt vardı. Bu eşyaların da David'in kurbanlarına ait olduğuna inanılıyordu. Her şeyden de önemlisi, yahu bu adamın kocaman bir karavanı vardı. İçinde yüzlerce alet edevat vardı. Yine de bu bahsettiğimiz davalara ek olarak bir dava oluşturulamadı. Ayrıca kendi kızı ve onun arkadaşı da itiraf etmişti. Yani cesetleri nerede yok ettiklerini anlatmıştı. Polis gidip o noktalara baktı fakat hiçbir insan kalıntısı bulamadı. Söylediğimiz gibi David'in kaç kadına tecavüz ettiğini, işkence ettiğini ya da öldürdüğünü bilemiyoruz. Ancak bu üç kadın sayesinde David ömür boyu hapis cezası aldı. Oyuncak kutusu katili 224 yıl hapis cezası aldı. Onun kızı Jessie 9 yıl, evet 9 yıl, Cindy ise 34 yıl hapis cezası aldı. Fakat her ikisi de cezaları tamamlamadan çıktı. Yani Jessie ile Cindy şu an aramızda serbest serbest geziyor. David ise hapis cezası başladıktan kısa süre sonra, yani 28 Mayıs 2002 tarihinde kalp krizi geçirerek öldü. Öldüğü sırada 62 yaşındaydı. Muhtemelen ölmeseydi onu da serbest bırakırlardı. Aradan bu kadar yıl geçmesine rağmen polis yine de arada bir bağlantı bulmaya halen daha çalışıyor. FBI sözcüsü Frank Fisher 2011 tarihinde verdiği bir röportajda halen daha iyi ipuçları elde etmeye devam ediyoruz. Bunu araştırmaya devam edeceğiz diye bir Açıklaması var. Adama sormazlar mı? Madem o kadar araştırma yapıyorsunuz, ipuçları araştırıyorsunuz, Jesse ile Cindy'yi neden serbest bıraktınız? Adalet nerede? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.